Bugün Hardcore üçüncü bölümdeyiz. Evet. Dünkü videoda biraz aksilikler oldu. Video çok çekmediği için. Evet. Evet. üçüncü bölümümüze devam edeceğiz. Bugün Ender gözleri bulmaya çalışacağız. Yani oyunu bitirmeye çalışacağız. Dördüncü bölümde oyun bitmiş oluyor.
Ben bitirişim.
Aa, evet, dördüncü bölümde oyunlar bitmiş oluyor. Evet. Şu anda üçüncü bölümdeyiz. Dördüncü bölüme kadar bekleyin. Şu anda devam ediyoruz. Evet. Siz alttan abone olun ve like atın. Bir de yorumlara çok iyi şeyler yazın. Ben hepinize kalp atacağım. Ve videomuza başlıyoruz. Değil mi Osman?
Evet. Ben gideceğim.
Haydi başlayalım. Benim kafam nasılmış ya? Güzel miyim yoksa değil miyim? Tamam. Haydi devam edelim videomuza. Evet, videoya devam ediyoruz.
Sen neredesin söyle.
Ben gideceğim Nether'a. Sende Nether aa, şeyler var mı?
Evet.
Yok. Ne? Obsidian.
Obsidyen dur evimde olmalı.
Tamam, sen kendi evine, benim evimde de beş tane var. Evet, ben obsidianleri alayım kendi evimden.
Bende yok obsidyen.
Yok mu?
Yok.
Ne oldu? Ha, tamam oyun. Şimdi nasıl gideceğiz?
Ben
Obsidian oluşum. Hani var?
yok mu?
Hmm. Hmm. Çok az. Bugün ben o zaman obsidian bulmaya çalışacağım. Ya oyundan niye çıktın sen? He bak e, dur biz.
Nasıl yapılıyor?
Evet, videomuzu devam edelim. Ee, Osman'la iş bölümü yapacağız. Osman, köylülerin evine bir bak, obsidian bul.
Buldum bir tane.
Kaç tane?
E, altı tane.
Altı tane mi?
Evet.
Altı tane yeter mi bize? Oo, yetmez.
Nasıl?
Yedi tane olsaydı yeterdi.
Bir taneyi nasıl bulacağız?
Ee,
E, lav varsa yapabiliriz.
lav yok. Neredesin?
E, sen, senin evinin çatısında.
Ben senin evindeyim. Ee, ver bakayım. Yetmez diye düşünüyorum. Yetmez.
Yok yok yeter galiba. Evet yeter. Yeter. Ulan yanlış koymayayım. Zar zor yeter zaten. Yeter mi? Bilmem ama bir deneme.
Bir tane daha, bir tane taş koy, bir şey koy işte.
Dur bu böyle miydi?
Evet.
Bakayım.
Bir tane şey koy. Üste çıkacağım ben.
Dur.
Üste çıkıp senin için o taşı koyayım. Heh.
Yetti. Çok güzel.
Sende kaç tane daha kaldı?
Bir tane kaldı.
Tam bana ver. Tamam ne var?
Ne yapacağım? Sen git endermenlerini öldür.
Tamam sen geç.
Ya da uyu uyu. Osman sende elma var mı?
Elma, elma, elma yok. Ama oraya gitmek için altın setli bir altın şey setin olmalı.
Altın setim var, kaskım. Uyu.
Uyumayacağım.
Uyu uyu. Yarın toplarsın uyu.
Yarın ama Enderman olmaz.
Oo, çakmak. Sende
Daha akşam olmadı ki.
tamam sende şey var mı?
Ne?
Ee, kömür.
Bakayım. Yok.
Yok çakır çakır.
Çakır yok.
En önemli anda olmaz. Tekte çıksan ne derim yahu. O güzel.
Tamam.
Evet çıktı. Kömürün yok mu?
Yok.
Meşale yapacaktım da neyse.
Demir mi?
Yok kömür.
Kömür ne yapacaksın kömürü?
Yapacağım bir şeyler.
Ne yapacaksın sen? Meşale mi?
Yo.
Ne yapacaksın?
Boş ver boş ver sen.
Meşale yapacaksan ben de meşale bir sürü.
Yok boş ver. Lazım değil. Lazımdı da ama şu anda lazım değil.
Neden? Uyudun mu sen?
Yok uyumuyorum. Çünkü gidiyorum. Ben gider ki. Hayır hayır hayır.
Seni ben koruyayım.
Osman ölme bence kaç, sen kaç.
Yürü.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Dur. Hey bu.
Osman sen kaç bir eve.
Ben kaçtım.
Uyuyor musun?
Evet.
Hmm, bende yatak yok. Ben şimdi buradan kaçacağım. Dur ben birazdan kaçacağım. Önce biraz yemek yiyeyim. Orada kaç tane yatak vardı?
Bir tane.
Tamam boş ver.
Yatak mı?
Yok yok.
Uyudun mu?
Uyudum. Uyudum uyudum sayılır. Evet uyudum. Yok. Ya burada çok zombiler varmış.
Tamam uyu.
Dur ben bak.
Bana mı duracak?
Ya uyuyacağım da uyumasına ben önce yanımdaki iskeleti öldürmeliyim veya o gitmeli yanımdan. Evet. Tamam ben uyumayacağım. Direkt Nether'a gideceğim.
Tamam.
Evet ben gittim.
Sen gel lan.
Uyu.
Ne?
Oyun benim için bitti. Evet.
Ama benim için bitmedi. Ben oyunu bitirirsem kazanıyorsun.
Mm-mm.
Çıkma.
Bu videomuzun sonuna geldik.
Ben hala oynuyorum.
He, seni kim çekecek? Bu nasıl şans ya? Bari güzel yerde doğarım. Nasıl bir şans? Evet.
Ben de geliyorum. Tamam Geldim. Şimdi blaze çubuklarım bu.
Videonun sonuna geldik. Siz siz like atın, abone olun ile yorumlara güzel yorumlar yazın ve görüşürüz.
Gelmedik. Ne görüşmesi?
Evet, sizden elli abone elli like istiyorum. Neden abonelikten çıkıyorsunuz? Abone olun, abone.
Ya ben de öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Evet, abone olun. Abone ol, abone olanlara bir sürprizim ola. Abone olan, like atan ile yorumlara güzel şeyler yazanlara bir sürprizim olacak. Görüşmek üzere.
Yarın videomuz için
Yarın videomuz için yorumlara bir oyun seçin veya bir bir şey seçin. Evet, görüşürüz.
görüşmek. Oyunuma geçelim.